Yengeç burcu ilk buluşmada ne yapar? Ve neden eve dönünce sanki üç yıllık ilişki yaşamış gibi hissedersin? Öncelikle. Hadi bakalım, ben duygusal değilim aslında. Yalanı. Ama garsona limon koymayın midesi hassastır derken gözlerin dolar. Henüz menüye bile bakmamışken. Seninle bir bağ hissettim. Sanki seni yıllardır tanıyor gibiyim. Kahve falı baktırdım, biri çıkacak dedi. Galiba sensin. Kardeşim daha çorba gelmedi. Buluşmaya çiçekle gelme ihtimali yüzde seksen iki. Ya ben böyle şeyler yapmam ama içimden geldi. Çünkü içinden hep bir şeyler gelir zaten. O da duygudur, anlamdır, geçmişten kalan anıdır. Konuşma konuları, ailesi, eski sevgilisi, ağır dram içerir, kedisi Pamuk'un geçen hafta yaşadığı küçük travma, annesinin yaptığı mercimek çorbası. Sence ruh eşliği gerçek mi? Sen sadece merhaba deme şansı bulursun. Bir an gelir, gözleri dolar. Ya bir şarkı çalar fonda, ya bir kelimen seni dayısına benzetir, ya da sadece ay tutulması vardır o gün. Neyse bir şekilde ağlanır. Ama seni sevdiği için değil ha. Genel olarak duyguların varlığına ağlar ve tabii ki testler başlar. Sence evlilik kaç yaşında olmalı? Annenle aran nasıl? Çocuklara karşı duygusal biri misin? Sen bu sorulara cevap verdikçe yengeç puanları toplar. Çünkü o zaten içinden bu kişiyle düğün hangi mevsimde olur diye düşünüyordur. Finalde ne olur? Buluşma bittiğinde. Umarım bu bir başlangıçtır. Yani eğer sen de istersen annemle tanışmana gerek yok şu anlık. Bak sakın kaybolma, tamam mı? Ve sonra gece sana hissettim ki sen üşüyorsundur diye atkı resmi yollar. Yanına da senin için ördüm gibi düşün mental olarak yazar. Yengeçle ilk buluşma mı? Sen daha farkına varmadan hikayenin içine düşmüşsündür. Romantik, biraz dramalı, bolca anlam yüklü.